Uzmanlar Çin hükümetinin Doğu Türkistan'dan Çin anakarasına elektrik, kömür, doğalgaz ve petrol arzının arttığı ve Uygur halkının yasa dışı bölgelerde toprak ve hava kirliliğinin yanı sıra diğer ekolojik yıkımları yoğunlaştırdığı konusunda uyarıyor. Çin devlet medyası Çin Haber Ağı'na göre Tarim petrol sahası yakın zamanda 10.000 metrelik bir kuyu açılarak Asya'nın en derin kuyusunu açma rekorunu kırdı. Bu kuyunun derin katmanından 19,7 milyon ton petrol ve doğalgaz çıkararak 10.000 metrelik bir kuyu insanlığa katkımız diye övündü. Doğu Türkistan'ın en büyük nehri olan ve Uygur halkı tarafından ana nehir olarak kabul edilen Tarim Nehri'nin ekolojik ortamının ciddi şekilde tahrip edilmesi en önemli sorunlardan biri. Türkiye'de yaşayan Uygur Türk'ü akademisyen 7 yıldır haber alamadığı annesinin vefat ettiğini duyurdu. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doğu Türkistanlı sosyolog Profesör Doktor Abdülreşit Celil Karluk 7 yıldır haber alamadığı ve Çin esaretindeki annesi Havehan Mehmet vefat etti. Vefat haberini Profesör Doktor Abdülreşit Celil Karluk sosyal medya hesabından duyurdu. Karluk, "Canım ciğerim anam, Karluk ailesinin direği Havahan Mehmet'in hakkın rahmetine kavuştuğu haberini tarifi imkansız acı içinde öğrendim. 7 yıldır doya doya sohbet edemediğim, göremediğim can anam, mekanın cennet olsun" ifadelerini kullandı. Özbekistan Cumhurbaşkanlığı Basın Servisi'nin bildirdiğine göre Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Uygur Özerk Bölgesi Bölgesel Hükümeti Başkanı Erkin Tuniyaz'la 28 Mart'ta bir araya geldi. Toplantıda Özbekistan ve Uygur Özerk Bölgesi arasında pratik etkileşimin geliştirilmesi de dahil olmak üzere öncelikli işbirliği konuları ele alındı. Basın servisine göre şu anda Uygur Özerk Bölgesi iki ülke arasındaki karşılıklı ticarete yaklaşık %10 katkıda bulunuyor ve bu rakam büyüme eğilimi gösteriyor. Çin işgali altında bulunan Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi rejimi başta Uygurlar olmak üzere Müslüman Türk halklarına karşı soykırım yapmakla suçlanıyor. Özbekistan, işgal altındaki Doğu Türkistan'da devam eden Müslüman Türk soykırımına destek veren ülkelerin başında geliyor. Bir eyalet yetkilisi 29 Mart'ta Ajans France Press'e verdiği demeçte Çinli müteahhitlerin bir hafta bir intihar bombacısının 5 Çinli mühendisi ve bir Pakistanlı sürücüyü öldürmesinin ardından Pakistan'daki iki büyük baraj projesinin inşaatını durdurduğunu söyledi. Olaya karışan şirketler sırayla Dasu Barajı, Diamer Başa Barajı'ndaki çalışmaları durduran China Gezhouba Group ve Power China. Proje yöneticilerinin İslamabad hükümetinden yaklaşık 1250 Çinli işçinin çalıştığı şantiyeleri yeniden açmadan önce yeni güvenlik planları hazırlamasını istedikleri belirtildi.
Türk Telekom yeni yatırımlar, stratejik girişimler ve büyüme planlarının finansmanı için Bank of China ve The Export-Import Bank of China ile 200 milyon avroluk uzun vadeli kredi anlaşması imzaladı. Söz konusu kredinin nihai vadesi Mart 2029, yıllık faiz oranı Euribor ve %50,1 olup sigorta primi ve diğer peşin maliyetler dahil toplam maliyeti ise yıllık Euribor artı %3,37 olduğu bildirildi. Çin, Bir Kuşak Bir Yol projesi kapsamındaki ülkelere kredi vererek bu ülkeleri borç tuzağına çekmekle itham ediliyor.